DÜZCE'DE kar yağışı etkili olmaya devam ediyor. Kentin yüksek kesimlerinde etkisini artıran kar yağışı sebebiyle kazalar da beraberinde geliyor. Düzce Yığılca ilçesine bağlayan ana yolda tırın makaslaması sebebiyle her iki şeritte trafiğe kapandı. Ekiplerin yaklaşık bir saatlik çalışmasıyla yol kısmen trafiğe açıldı. Zonguldak-Düzce bağlantı yolunda şiddetini artıran kar yağışı sebebiyle sürücüler güzergahta ilerlemekte güçlük çekerken bir tır makaslaması sonucunda yol kısmen trafiğe kapandı. Bölgede karayolları ekipleri çalışmaya başlarken kilometrelerce araç kuyruğu oluştu.
Yolda hep kar tipi yağıyor.
D655 karayolu Kabalak mevkiinde yolda kalan araçlara müdahale etmek için bölgeye giden bir çekici kara saplandı. Kardan aracın çıkartılması için bölgedeki vatandaşlar müdahalede bulundu. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Bolu Dağı'nda etkili olan yoğun kar yağışı ulaşımı olumsuz etkiledi. Bolu istikametinde seyir halinde olan bir tır kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak makasladı. Kaza nedeniyle yol trafiğe kapanırken bölgede uzun araç kuyrukları oluştu. İhbar üzerine olay yerine polis, karayolları ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Ekipler tırı bulunduğu yerden kaldırmak ve yolu yeniden ulaşıma açmak için çalışmaları sürdürüyor. Yetkililer tüm güzergahları kullanacak sürücüleri dikkatli olmaları, mümkünse alternatif yolları tercih etmeleri ve zincirsiz yola çıkmamaları konusunda uyardı.